Arkadaşlar hepinize merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Sizlerle birlikte Game Dev Tycoon mini serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Oynamayalı benim için uzun bir zaman oldu gerçekten ve en son neler yaptığımıza dair pek bir fikrim yok ama gördüğüm kadarıyla iyi durumdaymışız arkadaşlar. En son çıkardığımız oyun sanırım bir macera oyunuydu. Gizem macera oyunuydu. İsmini Sır Perdesi Aralanıyor demişiz. Ve gayet güzel sonuçlar almışız arkadaşlar. Baktığımız zaman çok çok kötü bir oyun yapmamışız. Şimdi ne yapabiliriz? Bir ona bakalım. Dilerseniz yayıncı tekliflerini araştıralım arkadaşlar. Hayran sayımızı arttırmak adına yayıncıların teklif ettiği oyunları yapmak önemli. Daha sonra büyük paralar kazanacağız. Herhangi bir konu, herhangi bir tür ama maksimum minimum 7 puan al diyor. Beceremeyebilirim. Fantazi herhangi bir tür diyor. Fantazi RPG yapabilirim ama Fantazi RPG test konsolunda pek iş görmez diye düşünüyorum ya. Minimum skor 5. Kıyamet sonrası aksiyon. Kıyamet sonrası henüz araştırılmamış bizde. Herhangi bir konu, herhangi bir tür Gameling'e. Minimum 5 puan. Alabilir miyiz? Alabiliriz ya. Alabiliriz bence. Gameling'in lisansını da alalım. Herhangi bir konu diyor. Herhangi bir konu dediğine göre neyi alabiliriz abi? Örneğin misal dansı alabiliriz bence. Dans simülasyonu yapabiliriz sanki. Ya da müzik simülasyonu da olabilir. Müzik simülasyonu. Müzik simülasyonu değil, gündelik. Biz gündelik konuları araştırmadık. Allah kahretmeye. Neyse hadi bakalım. Hadi bakalım. Patlamayız umarım ya. Umarım patlamayız yani. Cepte müzik diyeceğim de çok saçma olacak. Ben şu an patlamaktan korkuyorum hocam. İşin açığını söyleyeyim mi? Şu an patlamaktan korkuyorum. Hava aşırı sıcak. Camışlar gibi terliyorum. Ne yapacağıma dair pek bir fikrim yok. Şu motoru arttıracağıma eminim ama. Hasir Nebeli'nin niye puan bu kadar arttı? Çünkü motoru da Hasir'e vermişiz. Oynanış Hasir yapsın da motoru ben alayım Hasir'in elinden. Şöyle bir dengelersek. Hikaye ve görevleri kapatalım. Hasir'inki %48 oldu. Hasir sen şunu da al ama %58 oluyorsun abi. Ne eşit şey bir dağılım ya, saçma bir dağılım. Bu şekilde yapalım bakalım bir. Daha sonra yeni eleman da arayalım abi. 3 kişi olursak çok çok daha rahat orta büyüklükte oyunlar yapabiliriz. Anlaşalım abi sizle. Cepte müzik oyunu. Oyunu abart, mütevazı ol. Mütevazı ol abi, ne olur ne olmaz. Saplansın istemiyorum. Beceremeyebilirim çünkü. Sır perdesi aralanıyor. Bize bayağı bir hayran kazandırmış. Bu arada ben niye vantilatörü çalıştırmıyorum? Ona anlam veremedim.
Şimdi bölüm tasarımı yüksek olacak, yapay zeka yüksek olacak ve diyalogları kapatacağız abi. Müzikte diyalog ne arar yani? Ne yapacağız müzikte diyalog koyup? Geri kalanının tamamını Monika'ya hallettirebilir miyim? Hallettiremem muhtemelen. Monika madem tasarım uzmanı şeyi alsın, bölüm tasarımını alsın. Ben de şunu alayım. 50-50 pay kalsın bize. İki kişi diğer kısmı çıkarırız herhalde %50-50 canla. Bakalım, umarım iyi bir şeyler ortaya çıkar ya. Ben de şu fanı birazcık daha kendi önüme çekebilirsem gerçekten çok daha iyi olacak gibi. Şimdi. Grafik bende. Hasire verir misin şunu? Dünya tasarımını kız, sesi arttır, sesi arttır, arttır, arttır. Tamamdır abi. Herkesi %100 dedik. Ayrıca çok güzel de bir sonuç elde ettik. Bence niye grafiği arttırdık? Ulan müzikte sesi arttırırdık. Of. Neyse, neyse, puanları hiç fena değil abi. Puanları hiç fena değil. Çok büyük bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Herhalde 5 puan alırız ya. 5'in üzerinde bir puan alırız. Çünkü simülasyonu kitabına uygun yaptık. Patron, bazı özel hayranlar şişman kurt oyunumuzdan izin ver gitsin ya. Ölücülük yapmaya gerek yok. <clears throat> Cepte müzik. Bakalım. İyi yönetimimizi de verdi abi. Yeni bir araştırma açılmış mı? Yeni bir araştırma açılmadı ama deneyim kazandı personelim ve onlara vermem gereken maaş arttı. Şimdi araştırmada neyi alabiliriz? Pazarlamayı alabiliriz. Sıradan oyunları ve hedef kitleyi alabiliriz. Ben sıradan oyunları araştırayım. Diğerlerine de yeni konu araştırtalım arkadaşlar. Bak, iş simülasyonu falan yapabiliriz hocam. 10 numara olur iş simülasyonu yaparsak. Sen de bir araştırma yap dostum. Uzaylıları araştır. Ama iş simülasyonu için puan kalmayacak. İnceleme geldi. Oha. Oğlum 9 ne lan? 10. Umduğumdan çok daha iyi geliyor. 10. Adam 5 puan dedi abi. 9.75 yaptık. Hocam ne mükemmel bir iş çıkardık ya biz. Oo güzel. Hayran da kazanmışız. Gelecek işler için önümüze bakıyoruz. Bence de gelecek işler için önüne bakmalısın yani. Hayvan gibi para kazandık ya. Hocam bir saniye, sen bir araştırma yap. Sen araştırma yaparken ben de bir tane 200'e şey alayım. Oyun demosu alalım. Teknoloji lazım galiba. Ya da karışık algoritmalar arayalım abi.
7M mi? Ulan Şişman Rambo olarak battık da Şişman Gaming iyi tuttu ha. Cepte müzik gelecekteki oyunlar için yeni bir kalite standartı getirecek ender oyunlardan bir tanesi. Görünen o ki Şişman Gaming cepte müzik ile oyun tarihinde bir ilki başardı. Aferin. Eyvallah hocam, eyvallah. Teşekkür ederim. Gerçekten oyun tarihinde bir ilki başardık. Teşekkür ederim dostum. Bu arada bir arkadaşımız iyi oyun dileklerini iletti bize, sağ olsun. Kimi alabiliriz şimdi? Kimseyi almıyorum abi çünkü özellikler kötü geldi. Epey kötü geldi. Fragman diyelim hocam. Ve bu sefer 300.000 bünye verelim. 300.000 bütçe verelim. Umarım iyi bir şeyler gelir. Hemen bir saniye. Sen de yeni konu araştır, tamam mı? Yeni konu olarak ne var? Kıyamet sonrası iş, bilim kurgu, vampir. Şimdi tekrardan simülasyon yaparsak olmaz abi. Bilim kurgu aksiyon yapalım bence. Bilim kurgu aksiyon bizim için daha iyi olacaktır. Müzik ile simülasyon harika bir kombinasyon. Bölüm bu oyunlar için çok önemli diyor bölüm tasarımı. Biz de öyle yaptık zaten. Bak hızı çok iyi, araştırması çok iyi, tasarımı çöp. Oha! Araştırma 429, hız 370, tasarım 184. Tasarımı kastırırız oğlum. Camış gibi adam lan. Maxwell aramıza hoş geldin. Maxwell'in damından atlayamadım. Döküldü liralarım, toplayamadım abi. Hoş geldin aramıza Maxwell. Sana bir hoş geldin partisi verelim. Bu arada sizin tatile çıkmanız gerekiyor mu hocam? Yok, gerekmiyor. Tamam. Araştırmayı da tamamladı, bilim kurgu araştırmasını. Şimdi iş sözleşmesi yapma zamanı. Hadi bakalım Maxwell, bana araştırmanı hızını falan göster dostum. Hadi bakayım göster kendini. Ben sana kendini göster dedikçe sen aptal aptal oyalanıyorsun ama not kağıdına bakıyorsun. Ama böyle yapamayız. Sen de beyler bir el atsanız ama. Oha, Maxwell yattı, sözleşme girdi. AQ Maxwell'i. Neyse bir iş sözleşmesi daha yapalım. Adam aramıza yeni katıldı. Yani birazcık kaynaşalım. Bilgisayar kurmak. 3'e 17 çıkarırsınız herhalde. Oğlum var ya, cepte müzik nasıl ne biçim sattı lan. Abi ne biçim sattı, ne biçim sattı. Harika sattı ya. 10M yaptık abi. Tamam. Güzel. Bu iş sözleşmesini de başardık. Tablolama yazılımı. Bu alışmadan iş yapmıyor mu? Ama senin tasarımı çok kötü değil mi? Sen ondan mı acaba bir boka yaramıyorsun? Bir bakar mısın kardeş? Seni tasarım konusunda eğitmem gerekiyor. Tamamlanmamış kod beni düşündür. Korsanlar için oyun tasarımı. Al bakayım bir tasarımını boostla.
Kendimi de eğiteyim abi. Kendimi araştırma konusunda eğiteceğim artık. Beni düşündür dediğim zaman araştırma konusunda eğitir diye tahmin ediyorum. Aynen, araştırma konusunda eğitiyor. Araştırma ve hız lazım bana. Hocam sen de tatile git. Bir kişi daha alalım mı? Bence gerek yok ya, o kadar şey yapmayalım. Abartmayalım. Bu arada diğeri tatilden gelene kadar, benim de eğitimim bitene kadar ne yapabiliriz bir bakalım. Vampir rol yapma 7 puan. Alamam hocam. Müzik strateji mi? Oğlum ben o oyun üzerinden 6 puan alayım, müzik strateji oyunu üzerinden. Ondan sonra yani bilmiyorum ki 6 puan alayım, sen bana şirketi ver. Bir de ceza olarak şey yapacakmış. 165 bin para kesecekmiş benden. Terbiyesiz. Yaşam macera. Minimum 8. 8 alamam hocam. Herhangi bir konu macera. Riske giremem. En güzeli bir kendi oyunumuzu yapıp verelim piyasaya ya. Şöyle bir önden. Kendi oyunumuzu yapıp verelim abi. Ondan sonra da zaten gelişmeler olur. O gelişmelerle yeni oyun motoru tasarlarız. Bilim kurgu, aksiyon. Bilim kurgu aksiyona en iyi ne gider? Bilgisayar gider abi. Şişman 3001 ile yapalım. Bilim kurgu aksiyon olarak ne yapabiliriz? Bilim kurgu deyince akla direkt uzaylı geliyor da uçan arabalar da yapabiliriz hocam ya. Uçan arabalar. Uçan arabalar ne abi? Bilim kurgu aksiyon. Uçucu ve öfkeli mi diyeyim, ne diyeyim? Uçucu ve öfkeli diyeceğim, al. İğrenç bir isim koyacağım, yardıracağım abi. Şu an hiç isimler üzerine kafamı yoramam. Ama var ya, zenginliği erken bulduk. Bir şey söyleyeyim mi? Gerçekten zenginliği erken bulduk. Şimdi aksiyon oyunu yaptığımıza göre aşağı yukarı aynı kalacak abi. Şu yeni elemanı daha kullanmam hocam. Yeni eleman hani bizden biri patlarsa oraya yetişsin. Bunu yedek gibi düşünelim ya. Bu hani şey yapacak. Hem hızlı hem araştırması çok yüksek ya. Biz bunun tasarımını geliştirene kadar bu bize research point basacak abi. Biz yine 3 kişi çalışacağız. Bu arka planda support gibi bir şey abi yani. Ne bileyim. Danışman. Git danış. Yani. Tamam hocam. Çok fazla bug attınız yalnız be abi. Biz kendi oyunumuzu yapmasa mıydık acaba? Ne kadar kötü olabilir ki? Şu an hayal etmeye çalışıyorum da ne kadar kötü olabilir ki? O3'e bekliyorlarmış beni. O3 konferansına. Geliriz de hocam, şu an O3'e çıkarabilecek adam akıllı bir oyunum yok. Yardır gitsin. Vallahi simülasyon oyunu yapar gibi aksiyon oyunu yaptım. Hayırlısı bakalım. Puanı diğerinden yüksek oldu. Ama iyi. Araştırma puanı hayvan gibi geldi. Hayvan gibi de bug attılar. Ayı gibi bug attılar. Ayı gibi bug atmayalardı iyiydi.
Güzel, güzel, güzel. Bayağı bir seviye aldık. Bayağı bir seviye aldık. Çok güzel. Daha karakter gelişimi ve daha üstün yapay zeka. Bunları alıp bir RPG oyununa soyunabiliriz ha. Daha üstün yapay zekayı alalım. Ondan sonra siz bir yandan iş sözleşmesi yapın abi. Uçucu ve öfkeli. Oğlum çok iyi gidiyoruz lan. 9 mu? Biri 9 verdi, biri niye 7 verdi? Biri 8 verdi, biri daha 7 verdi. Allah kahretmeyin sizi. Biri bizi mi kayırdı? Galiba biri bizi kayırdı hocam. Ama bu da iyi sattı ya ki bunun tüm gelirleri bize gelecek abi. Bunun tüm gelirleri bize gelecek. Kendine çok rahat çıkarır yani kendine yaptığımız şeyi. Karakter gelişimi. Şimdi karakter gelişimini alamıyorum ama bunun için bir oyun raporu oluşturturursam Maxwell'e işimiz daha da kolaylaşabilir. Bu arada ben Maxwell'i nereden hatırlıyorum abi? Don't Starve'dan hatırlıyorum Maxwell'i. Maxwell'in kapısı falan böyle. Aynen Don't Starve'dan hatırlıyorum ya. Maxwell'i diyorum ben. Ulan bir yerden çıkaracağım bu adamı ya. Hiç var ya bildirim okuyasım yok şu oyunda. Tamam hadi yürü. Bana ne konsoldan ya. Oğlum forever bilgisayar forever ya. İstemiyorum oğlum stand mı? Ne yaptım da ne götüreceğim standa. Hadi hocam. Oha 4-4 atıyor herif. Abi herif 4-4 atıyor. Maxwell iyi ki varsın hocam ya. Harbiden iyi ki varsın. Maxwell takıma yeni geldi. Halen uyum sağlayamadı. Zart zurt. Karakter gelişimini al baba, tamam mı? Ben karakter gelişimini alırken sizler şu sözleşmeleri halledin. Tablo yazılımıdır, şudur budur. Maxwell sana tasarım basacağız aslanım. Sana tasarım basacağız. Merak etme, seni kasacağız oğlum. Seni kasacağız. Aslında araştırması olan bir adamım var. Ben niye kendime araştırma basıyorum ki? Ama 2x araştırma, yani research point her şeyin anahtarı abi sonuç itibariyle. Baktığınız zaman her şeyin anahtarı yani. Senin tasarımını arttıralım biraz aslan parçası. Kendimi eğitemiyorum. Şimdi yeni oyun motoru oluşturacağız o kendini geliştirirken. 3D grafiği alacağız. Basit ara sahneleri alacağız. Karakter gelişimi, daha iyi diyaloglar, daha üstün yapay zeka. Şişman 3002'yi çıkaralım abi. Şişman 3002. Şimdi biz Şişman 3002'yi çıkardık da abi. Kuru kuruya Şişman 3002 çıkmaz. Ne yapacağız hocam bu Şişman 3002 çıktıktan sonra? Madem ki RPG oyunlarına özel ögeleri aldık, yeni upgrade'lerini aldık. Güzel bir RPG oyunu yapıp bunu taçlandıracağız abi. Güzel bir RPG oyunu yapıp bunu taçlandıracağız.
Bu arada Maxwell sen de devreye gir de aslanım. Ha, bir araştırma puanı at bize çatır çatır. Şişman tamamlandı. Sen bir tatile çık. Ben bir kendimi eğiteyim abi. Beni düşündür. Tamam mı? Kendini tekrarlama herhalde hızlandırıyordur. TES artık desteklenmiyor. Görünüşe göre aksiyon oyunları. Ben aksiyon oyununu çıkardıktan sonra bunu bana niye söylüyorsun? Güzel kardeşim, daha da sinirleneyim diye mi? Senin özelliklerin ne? Senin tasarım iyi, hızın yavaş. Kendini tekrarlama dediğim zaman galiba hız kazanıyorsun sen ama seninle uğraşamam. Hasir. Hasir sende ne var aslan? Teknoloji var. Sende hız da hafiften iyi gibi. Senin teknolojiyi birazcık boostlayalım mı hocam? Oyun teknoloji devleri dediğimiz zaman. Hocam sana ben bir dal daha korsanlar için oyun tasarımı vereyim. Siz bir kendinizi geliştirin abi. Tamam mı? Siz kendinizi geliştirirken ben de bir yandan yayıncı tekliflerine bakayım. Herhangi bir konu simülasyon. Simülasyon oyunu yapabilirim. Sonuçta aksiyon oyunu yaptım. Orta seviyede 6 puan diyor. Alırım. Alırım. Kıyamet sonrası herhangi bir tür. Ninja herhangi bir tür. Alternatif tarih simülasyon mu? Alternatif tarih simülasyonunda benim 7 puan almamın imkansız olduğu gerçeğini biliyor musun acaba? Herhangi bir konu simülasyon. Şimdi bir saniye, biz elimizdeki bir araştırma konularına bakabilir miyiz abi? Elimizde hangi konular var? Araştırabilseydik keşke. Hangi konular var elimizde? Lan işi açalım abi, iş simülasyonu ya. Abi iş simülasyonu. 3D grafik falan geldi. Üzerine bir artı koymuş olduk. Bence iş yapar. Bence iş yapar. Ama bu iş simülasyonu için bize ne lazım abi? 10 research point lazım. 10 research point kasalım abi. Maxwell hadi bakalım aslan parçası, göster kendini. Birkaç sözleşmede ver bizim elimize 10 research point hadi. Hadi aslan parçası. Ben kendime şey basacağım abi. Teknoloji ve hız. Hani şey, araştırma ve hız basacağım kendi karakterime. Hoppa, sen bir tatile çık bakayım. Geldi geldi hocam, geldi araştırma. Harikasın. Harikasın, geldi araştırma. Şimdi ben bir araştırayım abi yeni konu. İş, tamam mı? İş simülasyonu yapacağım. Sen bir eğitim al abi. Senin tasarımı iyi çıkarıyoruz ya ufaktan ufaktan. Senin tasarımı çıkarıyoruz ufaktan ufaktan. Ne yapsak ki abi? Teknolojisini mi boostlasak herifin? Yok, tasarımını mı boostlamaya devam etsek? Yok ya, şimdilik dursun o research point bizde. Adam gelene kadar, bizimki araştırana kadar siz iki kişi hata ayıklamayı halledebilir misiniz abi? Üç kişi oldunuz bak. Maxwell hızlısın ama niye şey yok abi? Ha, çünkü teknolojiyle alakalı mevzu.
İşi araştırdık mı abi? Araştırdık iş simülasyonunu. Harikasın. Şimdi yeni oyun geliştir. Konu seç iş. Ulan popüler oyun türü aksiyon ama. Neyse o zamana düzeleceğini umalım. Simülasyon oyunları bilgisayarda çok güzel tutuyor. 3002 iş simülasyonu. Amele 3000 hizmetinizde. Hizmetinizde. İleri diyelim hocam. 3D grafiği verelim hocam. Ay. Oynanışa karakter gelişimini de ekleyelim. Basit ara sahneleri ekleyelim doğrusal hikayeyi atlayıp. Hani iş simülasyonunda neyi gösterirsin abi basit ara sahnelerde? Örneğin hani motorun kullanış biçimi, anlatabiliyor muyum? Asfalt karbüratörünün kullanış biçimi ya da ustanın sıva yapması, efendime söyleyeyim çivi çakma gibi. Bunları gösterebilirsin. Bence bu yüzden basit ara sahneler çok daha mantıklı olacaktır. Yeni bir oyun üzerinde çalışıyor. Oyunu abart, mütevazı ol. Mütevazı ol. Ulan abartırız da bu sefer abarttığımızda da adamların beklentisi yüksek olur, düşük puan verir diye çekiniyorum. Daha üst yapay zeka, daha iyi diyaloglar. Hala bölüm düzenleyici. 5000'lik bölüm düzenleyicimiz var öyle mi? 3 tane. Ofis çok sıcak. Tabii ki. Biz o sıcaklığı biliyorum hocam. Aynı sıcaklığın cezasını ben de çekiyorum. Yani aynı sıcaklığı ben de yaşadım. Emin ol ne kadar sıcak olduğunu iyi anlayabiliyorum. Aynı ofiste çalışıyoruz sonuçta. Yani kendime klima taktırıp size klima taktırmamazlık gibi bir durum söz konusu değil. Tatile çıkar mısın canım? Bitirelim mi oyunu? Hadi bitirelim. Hala popüler tür aksiyon ama. Bak ben oyunu çıkaracağım. Oyun satacak, sonra popüler tür şey olacak. Stereo ses çoklu oyuncu. Araştır hemen. Araştır abi. Stereo sesi alamıyorum. Niye? Çünkü oyun raporu oluşturmadım. Sen oyun raporu oluşturacaksın hocam. Amele 3000. Abi popüler tür aksiyon olmasına rağmen 10 puan, 9 puan, 10. Hadi bir 10 daha. 9,5 puan aldık abi toplamda. Hocam 10 numara ilerliyoruz ya. Bir de bunlar kendi oyunlarımız abi. Ve market normal haline döndü. 5 dakika daha beklesem. Ama olsun, 2 sattık ve ilk 5'e girdik abi. Tamam güzel. Araştır hemen. Stereo sesi araştır. Daha sonra çoklu oyuncuyu araştırabilmemiz adına puan lazım. Hemen siz kütüphane yazılımını ne mi onu yapın. Başkan bir basacağım mı bir dörtlük research point ya? 15 lazım. Şişman Gaming çok eğlenceli bir oyunla daha bize yine şaşırttı. Bizi yine şaşırttı. Daha önce bu kadar iyi kontrol sistemi olan bir oyun görmemiştim. Gerçekten eğlenceli. Özet şimdiye kadarki en iyi oyun. Eyvallah hocam. Adamlardan övgüler övgüler abi. Övgüler övgüler de çok satmıyor oyun. Ah birazcık da satsa. Kuru övgü karın doyursa.
Değil mi? Keşke kuru övgü karnı doyursa. Ya isterdim yani öyle bir şey ama. Maalesef. Hocam şimdi şey yapacağız. Araştırma yapacağız. Çoklu oyuncuyu da al. Ne yapayım ben? G3'e hiç denk gelemedim ya. Bu arada artık bir oyunu G3'e denk getirelim. Ve bizim eleman araştırma yaparken biz de hemen yayıncı teklifi bulalım. Dans gündelik. Gündelik yok ki bende. Gündeliği araştırmadım ki daha. Ama dans gündelik yapabiliriz. Herhangi bir konu, herhangi bir tür. Minimum skor 5. Tamam, simülasyonu yaptık ama ya. Bir simülasyon daha yapsak acaba? En azından 5 alır be hocam. En azından 5 alır ya. Dans simülasyonu falan yaparız. En azından 5 alır. Gerçi simülasyon yapmaktan ciğerimiz soldu ama okul stratejisi mi? Okul simülasyonu yapalım abi. Okul simülasyonu tutmayabilir. Uçak simülasyonu. Uçak simülasyonu abi en güzeli. Uçak simülasyonu. Dolarlarla uçarken diyelim de. Dolarlarla uçarken abi. Böyle dolar dolar geliyor baba paralar böyle şişman gaming'e. Şimdi. Personelleri kendimiz ekleyeceğiz öyle mi? Oynanış dediğin şey teknoloji ister abi. Ona hasiri vereceğiz. Motor dediğin şey de teknoloji istemiyor mu? Motoru da ben alayım. Bizim yedek eleman da hikaye ve görevleri alsın abi. Yedeği birazcık kullanalım. Yedeği birazcık kullanalım. Hadi bakalım hocam. Amele 3000 piyasadan çekildi. Niye az kazandırıyor bize ya? Bizim yayıncı yapmamız lazım abi. Biz tek yaptığımızda çünkü çok büyük kitleye erişemiyoruz ya. Bence ondan kaynaklı hocam. Bence ondan kaynaklı. Bölüm tasarımı yapay zeka. Şimdi bölüm tasarımı adı üzerinde tasarım Monika'yı vereceğiz. Yapay zeka teknoloji ister Hasir'i vereceğiz. Yedek elemanı da buraya atacağız. Lan Maxwell çok zeki ama tembel mi? Öyle bir şey mi abi? Hani okullarda vardı ya böyle çok çok zeki ama tembel çalışmıyor falan diye böyle. Zeki ama tembel. Nasıl oluyorsa abi ben onu anlamıyorum. Kafa çok basacak ama işte çalışmıyor namussuz. Gibi bir şey mi? Hadi ben kendimi sese veriyorum. Maxwell ne yaptın oğlum? Ben sana veremem bu şeyi. Grafiği sana verirsem oyun sıçar. Hadi hocam. Bunu da yapalım. Sonra yeni oyun motoru baba. Oyun motorlarını çok mu erken çıkarıyorum ben ya? Ama ses falan geldi. Yeni yeni şeyler eklendi. Oğlum çok bug attınız ya.